Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda keylogger'lar hakkında bilgi vermek istiyorum. Keylogger'lar bilgisayarınıza indirdiğiniz dosyalar aracılığıyla bulaşır. Genelde online oyunlar oynayanlar başına gelmiştir. C O S P, hile vesaire hack işleriyle uğraşanlar, program indirenler, bu kişilerin başlarına keylogger olayı muhakkak gelmektedir. Öncelikle keylogger bilgisayarınıza girdiği zaman masaüstü veya herhangi bir yere, şöyle mesela tıklıyorum. Resim, belirli aralıklarla resim alır ve karşı tarafa iletir. Ayrıca klavyeden girdiğiniz ve bastığınız yani her tuş karşı tarafa iletilir. Ben mesela Facebook'a girmek istiyorum. E-mailimi ya da kullanıcı adımı, şifremi yazıyorum. Karşı taraf bunu karşı tarafa iletiliyor bu. Öncelikle keylogger, e, benim mesela antivirüsüm var. Keylogger'dan korunurum diye düşünmeyin. Kimi keylogger antivirüse yakalanmadan sisteminize sızabilir. İn-, öncelikle bunu engellemenin yüzde yüz bir yolu olduğunu düşünmüyorum. Ama en aza indirmek için güvenmediğiniz yerlerden kesinlikle ve kesinlikle indirmeyin hiçbir şey. Bu, bunu C O S P'la uğraşan arkadaşlara söylüyorum çoğunlukla. Çünkü çarınızı soymaya yönelik bir şey bu. Hemen çarınız gitme, gitmez hatta, çünkü kasmanızı bile beklerler. Ondan sonra siz her türlü iteminizi, eşyanızı vesaire yaptıktan sonra çarınızı birden hop alabilirler. Bundan nasıl korunurum diyorsanız ilk önce online oyun oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Bilgisayarınıza format attıktan sonra C'yi ve D'yi tamamen silin. Eğer çarınız çok sizin için değerliyse. Sadece oynayacağınız oyunu indirin ve onun dışında interneti fazla kullanmamaya çalışın. Kullanıyorsanız da bilmediğiniz yerlere girmeyin. Tabii ki şimdi bir, bir program hakkında bahsetmek istiyorum size. KeyScrambler diye. Şimdi arkadaşlar size videonun başlarında demiştim ki bu keylogger tuş, her bastığınız tuşu karşı tarafa iletir. Mesela şöyle ki ben buraya Google yaz-, yazacağım. Dikkat ederseniz ben buraya Google yazdım ama aşağıda görüyorsunuz böyle V dokuz O U bir şeklinde çeviriyor ki karmaş-, karmaşık bir hale getiriyor. Karşı taraf bizim şifremize veya da bilgimize ulaşamasın diye. Bu programı KeyScrambler yazarak edinebilirsiniz. Buradan indirdikten sonra hiçbir şekilde ayarlarını kurcalamadan indirin, next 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 yapın, bitirin. Ve bilgisayarınızı yeniden başlatmak isteyecek. Başlattığınız zaman İlk başta program kırmızı görünebilir ve bu burada olacak. İstersek taşıyabiliriz. Siz burada ayar simgesine tıklayarak Enable Key Scramble Protection deyin. Buna basmazsanız program devre dışı kalır. Burada da nerede çıkmasını istiyorsanız, mesela buraya basarsak bir yazı yazdığımızda o aşağıda değil yukarıda olacak. Update, buraları check for update. O zaten kendisi otomatik güncellemeleri denetliyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Burada da aynı şekilde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Programı kurduktan sonra siz de zaten görüyorsunuz. Bir şey yazdığım zaman mesela ben böyle bir şeyler yazıyorum. O aşağıda tamamen farklı bir şey olarak çeviriyor. Bu program bizi büyük çoğunlukla keylogger ve tarzı şeylerden korumaya yardımcı. Keylogger nasıl olur, nasıl anlarım diyorsanız bilgisayarınıza keylogger girdiğini zaten anlarsınız. Gerek sistem anormalleşmesinden gerekse görev yöneticisini açamazsınız. Şu şekilde devre dışı olur. Basamazsınız. Eğer e, görev yöneticisi açılıyorsa ama keylogger olduğundan şüpheleniyorsanız burada Services Exe var. Bunun yanında sistem yazıyorsa sorun yoktur. Ama başka bir kullanıcı adı yazıyorsa, örneğin admin, Mustafa, Ali, Ahmet, Ayşe vesaire, bilin ki sisteminizde anti, e, keylogger vardır. Ama genelde işte keylogger yediğiniz vakit görev yöneticisi açılmaz. Sebebi de kontrol edememeniz içindir. Eğer keylogger yediğini, yedikten sonra ne yapacağım diyorsanız, maalesef tam olarak içinizin rahatlamasını istiyorsanız format atmaktan başka bir çareniz yok. Ama yine de ta, e, kurtulma yolları var. Onu da diğer videolarda anlatmaya çalışacağım. E, iki bin sekiz yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben de online oyunlarla uğraşırken birden fazla kez keylogger yemiştim ve görev yöneticisi açılmamıştı. O zamanlardan beri biliyordum zaten <laughs> bu tarz şeylerin ileride kullanıcıları etkileyeceğini. Ge-, değişen teknoloji gün ve gün değişiyor. Yeni yeni yazılımlar, yeni yeni ant-, virüsler, yeni yeni antivirüsler çıkıyor. Bunlardan korunmanın en yolu dijital ortamda. Dediğim gibi özellikle internetten alışveriş yapıyorsanız lütfen sitede üç D security olmasına dikkat edin. Ayrıca böyle sanal klavyede olması lazım sitede. Yine sanal klavyenizi böyle kullanarak kişilerin üçüncü bir tarafın sizin bilgilerinizi elde etmemesini sağlayın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.